Evet arkadaşlar, bugün nasıl diyeyim, normalde her videomuzda piçlik, eğlence, kakara kikiri falan yapıyorduk ama bugün o şekil bir video olmayacak. Piçlik olmayacak, kakara kikiri. Tamam, belki o birazcık olabilir ama bu bizim şu an yapacağımız şeyin mutluluğundan olabilir ancak. Umarım bugün yapacağımız şeyi farklı yere yansıtmazsınız. Biz de elimizden geldiğince yardım etmek isterdik, maddi veya manevi, ama maddi kısımda pek edemediğimiz için, pek yardım edemediğimiz için biz de elimizden geldiğince manevi kısımda yardım edeceğiz. Şu an gördüğünüz şey Şehitler Mezarlığı. Buraya gelip bir elimizden geldiğince birkaç dua okuyacağız. Siz de bu yolda, bu videoda her ne kadar yanımızda olmasanız da bizimle birlikte olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Biz de gülmeyi bırakmayalım ya. Her ne kadar ciddi bir iş yapıyor olsak da bu ciddi işe de eğlence katabiliriz bence. Gel. Gel, paspas bulmamız gerekiyor. Kimse bulmamız gerekiyor. Al bakalım. Bulabilir miyiz sence?
Hı hı.
Nereden bulacağız?
Şehitlerimizin yanında oluyor genelde.
Hadi başlayalım.
Gel birazcık da sen sula. Sen de sevap işle.
Günahlarımız çok. <laughs> Allah kabul etsin. Hadi gel gidelim. Hani şu şunlar var ya güller.
Hı.
Onları neden bırakıyorlar biliyor musun? Kuşlarını da suyunu tazeleyin.
Güzel bir bayrağımız.
Evet arkadaşlar, yine videomuzun sonuna geldik. Bu sefer tüm attığım videolardan daha anlamlı bir video çektik. Belki sizin kafanıza göre bir içerik de olmayabilir ama benim uzun zamandır aklımda olan bir şeydi. Yaptım, bir daha yine yapacağım. Hatta belki ilerleyen günlerde yine yaparım. Bu sefer kayıtlı olmam ama yine aklımda var. Yine gelir büyük ihtimalle arkadaşımla. Her ne kadar şu an yanımda olmasanız da bugün burayı tek benle arkadaşım yapmış olsak da siz de en az izlediğiniz kadar bizim gibi, yani bizim için anlamlı oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp atmamanız bu videoda size <laughs> kalmış bir şey. Size bırakıyorum ama umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.